Merhaba sevgili gönül ailem, nasılsınız? Yine hep beraber hoş geldik. Bakalım aklınızdaki kişi bir soralım, soralım bakalım. Gece gece şu an karşımızda olsaydı bize ne derdi? Zamansız zamana niyetliyim. Kolektif bir açılımdır. Enerjilerinizi yollayın arkadaşlar. Kısa bir açılım olacaktır bu. An enerjisi, yani şu an aklımızdaki kişi karşımızda olsaydı bize ne derdi? Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle seçelim. Ne dersin? Ne yapıyorsan ikimiz için yapıyorum diyor. Şu an aklımızdaki kişi ne yapıyorsa şu an, yani ikimiz için yapıyormuş. Başka? Beni kendinden uzaklaştırma diyor. Başka? Korktuğum için kaçıyorum her şeyden diyor. Başka? Seni çok arzuluyorum diyor. Allah Allah. Başka? Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor diyor. Hiçbir şey yaptığımız yok ki, ne kıskançlığı. Başka? Hak etmediğin şeyler yaşattığım için üzgünüm. Yapıyorsun yapıyorsun hem de üzgünüm diyorsun. Hmm. Başka? Yalnız kalmaya ihtiyacım var diyor. Sanki çok görülüyorsun da yani bir arada. İnsanların sözlerini ve yorumlarını kafama çok takıyorum diyor. Ama yapacağından da geri kalmıyor. Hadi bir tane daha seçelim bakalım, karşımızda olsaydı ne derdi son kez. Seni kaybetmekten korkuyorum diyor ama yapmaktan da geri kalmayan bir aklımızdaki kişi var yani. Her şeyi yapıyorsun, yapıyorsun, sonra kaçıyorsun, korkuyorsun. Hak etmediğin şeyler için yaşattığım için üzgünüm diyorsun. Ne yapıyorsam ikimiz için yapıyorum diyorsun. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun ki? Yani, değil mi? Bu kadardı. Görüşmek umuduyla arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.